İnternetten para kazanmak, günümüzde birçok kişinin ilgisini çeken bir konudur. Bunun sebepleri arasında internetin yaygınlaşması, evden çalışma fırsatları ve farklı iş modellerinin bulunması yer alır. Sosyal medya etkileyiciliği de bu iş modellerinden biridir ve özellikle Instagram ve Twitter gibi platformlarda popülerdir. Sosyal medya etkileyiciliği, bir kişinin veya markanın takipçileri üzerindeki etkisiyle para kazanmasını sağlar. Bu etki, takipçilerin bir ürünü veya hizmeti satın almaya yönlendirilmesi, bir konuda bilgilendirilmesi veya bir mesajın yayılması gibi farklı şekillerde olabilir. Sosyal medya etkileyicileri, bu etkilerini kullanarak markalarla sponsorluk anlaşmaları yapar ve bu anlaşmaların karşılığında ödeme alırlar. Sponsorluk anlaşmaları, bir markanın ürün veya hizmetinin sosyal medya etkileyicisi tarafından takipçilere tanıtılmasıdır. Bu tanıtım, bir fotoğraf, video veya yazı şeklinde olabilir. Sosyal medya etkileyicisi, takipçilerine markanın ürün veya hizmetini tavsiye eder veya tanıtır ve karşılığında bir ücret alır. Sponsorluk anlaşmaları, markalar için de avantajlıdır çünkü sosyal medya etkileyicileri aracılığıyla hedef kitlelerine daha kolay bir şekilde ulaşırlar. Sosyal medya etkileyicileri, takipçi sayılarına ve etkilerine göre farklı miktarlarda ödeme alırlar. Bu ödemeler, bir gönderi başına veya bir anlaşma süresince olabilir. Sosyal medya etkileyicileri ayrıca, kendi markalarını veya ürünlerini de tanıtabilirler ve bu şekilde para kazanabilirler. Sosyal medya etkileyiciliği yapmak için ilk olarak bir takipçi kitlesi oluşturmak gerekir. Bunun için ilgi duyulan bir konuda içerikler paylaşmak, takipçilerle etkileşimde bulunmak ve kaliteli içerikler sunmak önemlidir. Sosyal medya etkileyicileri ayrıca takipçilerine güven veren ve etkileşim yaratan bir kişilik sergilemelidirler. Sponsorluk anlaşmaları, markaların sosyal medya etkileyicileriyle çalışarak onların takipçi kitlesine ulaşmalarını sağlamak amacıyla yaptığı anlaşmalardır. Etkileyiciler, markaların ürünlerini veya hizmetlerini tanıtarak para kazanırlar. Bu iş modeli son yıllarda popüler hale gelmiş ve birçok kişi tarafından tercih edilmektedir. Sponsorluk anlaşmalarının nasıl yapıldığına dair birçok farklı yöntem vardır. Bazı markalar, etkileyicileri doğrudan kendilerine ulaşarak anlaşma yaparlar. Diğerleri ise sosyal medya ağlarındaki aracı platformları kullanarak etkileyicilere ulaşırlar. Bu platformlar, markalar ve etkileyiciler arasında bir bağlantı görevi görürler. Sponsorluk anlaşmalarında genellikle önceden belirlenmiş bir bütçe ve hedef kitle bulunur. Etkileyiciler, markanın ürünlerini veya hizmetlerini kendi takipçileriyle paylaşır ve genellikle belirli bir ücret karşılığında yaparlar. Markalar, anlaşma yapmadan önce etkileyicilerin takipçi sayılarına, erişim oranlarına ve içerik kalitelerine dikkat ederler.
Bu nedenle etkileyicilerin takipçi sayılarının yüksek olması, daha fazla marka işbirliği fırsatı sunar. Sponsorluk anlaşmalarında ödeme şekli değişebilir. Bazı markalar etkileyicilere sabit bir ücret öderken, diğerleri performansa dayalı ödeme yaparlar. Bu durumda etkileyicilerin payı, markanın ürünlerini veya hizmetlerini tanıtmalarının ardından elde edilen satışlara göre belirlenir. Sponsorluk anlaşmalarının yanı sıra etkileyicilerin kendi hesaplarından para kazanabilecekleri başka yollar da vardır. Örneğin, Instagram ve YouTube gibi platformlar, video izleme başına ödeme yaparak reklam geliri elde etmeyi mümkün kılar. Ayrıca etkileyiciler, kendi web sitelerinde veya bloglarında reklam alanları satarak da para kazanabilirler. Sosyal medya etkileyicileri, başlangıçta popüler olmak için birçok şey yapmak zorunda kalabilirler. Etkileyicilerin takipçi sayıları, markalar için önemli bir kriter olduğundan, yeni başlayanlar genellikle takipçi sayılarını artırmak için özel stratejiler kullanırlar. Örneğin, belirli bir niş konuda odaklanarak, hedef kitlelerinin dikkatini çekmek, ilgi çekici içerikler paylaşmak ve etkileşimlerini artırmak gibi stratejiler kullanılabilir. Sosyal medya etkileyicisi olmak isteyenler, öncelikle belirli bir niş konuda odaklanarak, kendilerine özgü bir tarz ve kişilik geliştirmelidirler. Bunun yanı sıra hedef kitlelerinin ilgi alanlarına yönelik içerikler paylaşarak takipçi sayılarını artırabilirler. Örneğin, fitness ve sağlıklı yaşam konularına ilgi duyan bir kitlenin dikkatini çekmek için sağlıklı yaşam tarzı, egzersiz programları, sağlıklı yemek tarifleri gibi içerikler paylaşılabilir. Etkileşimleri artırmak için takipçilerin yorum ve beğenilerine cevap vermek, takipçilerle interaktif etkileşimler düzenlemek, çekilişler ve yarışmalar düzenlemek gibi yöntemler kullanılabilir. Bu sayede takipçilerle aralarında bir bağ oluşur ve takipçilerin etkileşimleri artar. Sponsorluk anlaşmaları yaparak para kazanmak için, etkileyicilerin takipçi sayılarına ve etkileşim oranlarına dikkat eden markalarla işbirliği yapması gerekir. Markaların ürünlerini veya hizmetlerini tanıtmak için sosyal medya etkileyicileriyle anlaşma yapması oldukça yaygın bir uygulamadır. Bu anlaşmalar, etkileyicilerin takipçileriyle markalar arasında bir köprü görevi görür ve markaların ürünlerinin veya hizmetlerinin tanıtımı için büyük bir fırsat sunar. Sponsorluk anlaşmaları yaparak para kazanmak için, etkileyicilerin takipçilerine güven veren, saygın ve güçlü bir kişisel marka oluşturmaları gerekmektedir. Bunun yanı sıra markaların hedef kitleleriyle etkileşime girdikleri, markanın mesajını doğru bir şekilde ilettikleri ve takipçilerin ilgisini çektiği için seçildiklerinde de bu kişisel markalarına özen göstermeleri gerekmektedir. Sonuç olarak, sosyal medya etkileyicileri için birçok fırsat mevcuttur ve bu fırsatları en iyi şekilde kullanmak için özgün, ilgi çekici ve takipçilerle etkileşimi artıran içerikler paylaşarak takipçi sayılarını artırmaları gerekmektedir. Ayrıca sponsorluk anlaşmaları yaparak para kazanmak için, markaların güvenini kazanan güçlü bir etki alanına sahip olmak önemlidir.
Bu nedenle sosyal medya etkileyicilerinin izleyicileriyle etkileşimde bulunmaları, takipçi sayılarını artırmak için düzenli olarak içerik yayınlamaları, takipçilerini etkileyecek ve ilgi çekecek özgün ve yaratıcı içerikler oluşturmaları önemlidir. Ayrıca sosyal medya etkileyicileri, markalarla işbirliği yaparak para kazanma fırsatlarından da yararlanabilirler. Bu nedenle sosyal medya etkileyicileri, uygun markaları belirlemek için öncelikle takipçilerinin ilgi alanlarını ve demografik özelliklerini anlamalıdır. Daha sonra markaların hedef kitlesine ulaşmalarına yardımcı olabilecek özgün, yaratıcı ve uygun içerikler oluşturabilirler. Sponsorluk anlaşmaları yaparken, sosyal medya etkileyicileri, markaların değerlerine uygun olup olmadıklarını dikkate almalıdır. Ayrıca işbirliği yapacakları markaların itibarını araştırmalı ve markaların etik davranışlar sergilediğinden emin olmalıdırlar. İyi bir itibara sahip markalarla işbirliği yapmak, etkileyicilerin itibarını artırabilir ve takipçilerinin güvenini kazanmalarına yardımcı olabilir. Sosyal medya etkileyicileri, takipçi sayılarını artırarak ve uygun markalarla işbirliği yaparak sosyal medya üzerinden para kazanabilirler. Ancak bunun için özgün, yaratıcı ve takipçilerle etkileşimi artıran içerikler oluşturmak ve markalarla işbirliği yapmadan önce markaların itibarını araştırmak önemlidir. Sosyal medya etkileyicileri, takipçilerinin güvenini kazanarak ve kaliteli içeriklerle markaların güvenini kazanarak, sosyal medya üzerinden uzun vadeli bir kariyer inşa edebilirler. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.